Herkese merhaba, ben diş hekimi Nidayi Sertaç. Bu videoda size implant tedavisi ne kadar sürer bunu anlatmak istiyorum. İmplant tedavisi çok karmaşık ve süreci hastalarımız tarafından kafa karıştıran bir durum. O yüzden size çok basit olarak anlatmak istiyorum. Bu implant tedavisini biz 3'e bölüyoruz. Başlangıç aşamasında biz planlama ve hastayla tanışma olarak düşünüyoruz. Ortada bizim implantımızı yaptığımız, cerrahi işlemleri uyguladığımız ve iyileşme sürecinin geçtiği bir bölüm oluyor. Ve en son 3. bölümde ise sizin protezinizi hazırladığımız, ölçülerin alındığı, protezinizin ağzınıza adapte edildiği bir bölüm oluyor. Yani biz temel olarak implant tedavi sürecini 3'e ayırıyoruz. Toplamda implant tedavisi tek diş için 6 hafta, full ağız tedaviler için ise 2-3 ay arasında bir süreç olabiliyor. Öncelikle ilk isterseniz ilk bölümden başlayalım. Kliniğimize geldiğimizde sizin bir ağzınızın görüntüsünü alıyoruz, fotoğraflarınızı çekiyoruz, sorunlu dişinizi inceliyoruz, damağınızdaki sorunlu yerleri görüyoruz, 3 boyutlu röntgeninizi çekiyoruz, 2 boyutlu gerekirse röntgeninizi çekiyoruz, ağzınızın içini tarıyoruz. Ön bilgilendirmeler yapıldıktan sonra, siz tedavinize karar verdikten sonra biz ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama tüm cerrahi işlemlerin yapıldığı, iyileşme döneminin geçirildiği 6 haftalık bir süreç. Genelde biz klinikte implantınızı yerleştirip dikişinizi atıp tüm cerrahi işlemlerin biz bir günde bitmesini hedefliyoruz. Çoğu durumda bu böyle oluyor. Koltuktaki cerrahi işlem bittikten sonra, dikişiniz atıldıktan sonra 6 haftalık iyileşme süreci başlıyor. Bir hafta sonra dikişleriniz alınıyor. Fakat bu 6 hafta süreç devam ediyor. 6 hafta boyunca siz arka bölgede ise implantınız, orada yemek yemiyorsunuz, oraya diş koymuyoruz. Fakat ön bölgede ise, estetik bölgede ise ve güldüğünüz zaman görünen bir bölgede ise hemen implant günü geçici diş koyarak sizin sosyal hayatınızda sıkıntı çekmeyeceğiniz, güldüğünüz zaman dişinizin eksik olmadığı gülüş yaratmak için oraya biz geçici, yumuşak ve ısırdığınız zaman fonksiyonda olmayan bir geçici diş koyuyoruz. 6 haftalık bu ikinci dönemi geçici dişle veya geçici diş olmadan geçiriyorsunuz. İmplantınızın kaynama süresi dediğim gibi 6 hafta. Bunun adı osteointegrasyon, yani kemikle implantın birbirine bağlandığı süreç. 6 hafta sonunda implantımızdan beklediğimiz şey kemiğe tamamen tutunuyor olması, tamamen bağlanıyor olmasıdır. Tamamen bağlandığından emin olduktan sonra biz 3. aşamaya artık geçebiliyoruz. 3. aşamada diş etlerinin şekillendirilmesi, dijital ölçünün alınması, kullanılacak porselen materyalinin seçilmesi, renginin seçilmesi, provalar gibi bir süreç var. Bu da bizim protez sürecimiz. Tek dişse eğer gene bir haftalık bir süreç olabiliyor. Yetiştirmemiz gereken vakalarda daha kısaltabiliyoruz. Tabii bunu tedavinin başında planlamamız gerekiyor. Full ağız vakalarda ise gene birkaç haftalık Bir süreç. Bazen geçici diş kullandırıyoruz, bazen kalıcı dişe direkt geçiyoruz. Bu şekilde bir süreç işliyor. İmplant tedavisi yaptıracaksanız eğer vakanın derecesi önemli. Basit vakaysa, yönetmesi kolay olan bir vakaysa göz açıp kapayıncaya kadar bitecektir. Fakat biraz zor bir vakaysa, estetik beklentisi yüksekse hastamızın, çene kemiğinde ince yerler varsa, kemik tozu gibi kemik grefti kullanmamız gerekiyorsa veya geçici diş kullandırarak biz adım adım kalıcı dişe geçirmek istiyorsak, full ağız vakalarında olduğu gibi bu süreci birazcık daha uzatarak hastalarımızı adım adım kendi kalıcı dişine rahatça kullanabileceği şekilde tasarım buluncaya kadar biz tedavimizi sürdürüyoruz. Ne olursa olsun olabildiğince hastamızın istediği tabii dişsiz kalmamak. Hastalarımızı dişsiz kalmayacak şekilde mutlaka bir planlama, bir çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz. Eğer siz de implant tedavi süreci hakkında kafanızda karışıklıklar varsa, bu sürecin nasıl geçeceğini hala tam kafanıza oturtamadıysanız bize mesaj atarak, kliniğimize gelerek bizden destek alabilirsiniz. Videomu beğenirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Teşekkürler.